Evet arkadaşlar, sevgili videoyun takipçileri için e, güzel bir olayın kutlaması sebebiyle böyle bir doğaçlama saçmalamaca bir çalışma olacak. Şimdiden teşekkür ediyorum buna maruz kaldığınız için. Filan. <laughs> Evet, videoyun takipçileri, on bin kişi olmuşsunuz. Yaklaşık bir buçuk senedir bir şeyler yapıyoruz. Ve bugüne kadar çok ne desem şimdi <laughs> bulamıyorum. Acaba gerçekten çok teşekkür ederiz. Bugüne kadar bizi takip ettiğiniz için, bir sürü videolarımızı izlediğiniz için, güzel yorumlarınız için, like'larınız için. Evet, bir sürü oyunlar oynadık. Bence olduk güzel vakit geçirdik.
Ve bir kanalımız kapandı. Hatta iki günlüğüne Facebook sayfamız da kapandı. Fakat biz uğraştık ve on bin subscriber'ımız oldu. O bu ne lan? Şimdi birazcık gerilim. Evet arkadaşlar, biz bu videolara elimizden geldiğince devam edeceğiz. Abi ne, ne, ne yapıyorum ben bilmiyorum yani. Ee, neyse, gerçekten çok teşekkür ederiz. Oh, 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 Evet, buna maruz kaldığınız için teşekkür ederiz. Tekrardan on bin, on bin subscriber sayısına ulaştığımız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Nice on binlere, binlere, beşlere, onlara, beşlere ve e, takipte kalın.